<clears throat> Kardeşlerim, bütün İslam'da, şeriatta şöyle bir kayda var. Kötülüğe götüren bütün kötülüğe götüren bütün yollar kötüdür, yasaktır. Eğer bir şey kötülüğe sebepse o şey de yasaklanmıştır İslam'da. Bunun delili nedir? Allah-u Teala buyuruyor ki: "La tesubbullezine yed'un min dunillahi feyesubbullaha advan bighayri ilm." Allah'tan başka Allah'tan başka dua, ibadet edenleri edenlerin putlarına, ibadet edilen şeylere kötü konuşmayın, sövmeyin. Eğer böyle yaparsanız feyesubbullaha adven bighayri ilm. Onlar da Allah'a hakkı aşarak ilimsiz şekilde söverler. Bakın normalde e, yani Allah'tan başka ibadet edilen şeylere sövülür, sövülmesi gerekir. Ama bazı yerlerde eğer bunu yaptığın zaman, gidip Hindistan'da bunları yaparsan onlar da bundan dolayı senin e, Allahu Teala'ya söverlerse o zaman bunu yapmaman gerekir. Senin yaptığın şey kötülüğe yol açıyorsa onu yapmak caiz değildir. Dolayısıyla yaptığın bir şey kötülüğe yol açıyorsa, sebepse o yapılmaz. İslam'da o e, yasaklanır. Başka, Pe- Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki İnne min ekberel kebair en yel'ane'r raculu valideyh. E, günahların en büyüğü kişi anne babasına lanet etmesidir. Soruyorlar, ey Allah Resulü, kişi anne babasına nasıl lanet etsin ki? Peygamberimiz de buyuruyor ki yesubbu raculu racula feyesubba, bir kişi babası, birisinin babasına söver, o da onun babasına söver. Bir kişi birisinin annesine söver, o da onun annesine söver. söver. Yani sen birisinin babasına sövdüğün zaman o da senin babana söver. Dolayısıyla babana sövülmesine sebep olursun. Bundan dolayı Peygamberimiz birisinin babasına sövmeyin, sövmeyin buyuruyor. Böyle bir şey kötülüğe yol açtığından dolayı o şeyi yasaklıyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve onun en büyük günah olduğunu beyan ediyor ve onun kendi babasına sövmüş gibi addediyor. Hadis Buhari'de geçiyor. Dolayısıyla kardeşlerim, kötülüğe yol açan bütün yollar yasaklanmıştır. Dolayısıyla dediğimiz gibi kabirlerden medet ummak, türbelerden medet ummak haram, şirktir, haramdır. Ve buna götüren yollar da e, yasaktır. Peygamberimiz yasaklamıştır. Ne gibi? Kabirlerin üzerine bina edilmesi. Peygamberimiz Müslim'de geçen Ebu Hey, e, e, Müslim'de geçen hadiste, Cabir İbni Abdillah'ın hadisinde Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en yücessesel kabr ve yukad aleyh ve yubne aleyh. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabrin üzerine bina yapılması, süslenmesini falan yasakladı. Deminki ayet anlattığım hadisler.
Peygamberimiz e, Müslim'de geçen başka hadiste la teclisu alel kubur ve la tusallu ileyha, Ebu Mersed'in Ganevi'nin hadisinde kabirlerin üzerine oturmayın, kabirlere doğru da namaz kılmayın. E, Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem <clears throat> e, e, Peygamberimiz buyuruyor ki ardu kullaha mescidun illa el makbara vel hammam. E, yeryüzü hepsi mescittir ancak e, kabristan ve e, hammam hariç. Dolayısıyla e, kabirlerin üzerine bina yapılması, türbe yapılması, bütün bunlar e, yasaktır, haramdır e, İslam'da. Şimdi maalesef e, e, ülkemizde böyle türbeler çok. Şimdi bakın kardeşler, İstanbul'da örnek veriyorum ve bu türbelerin çoğu da yalan türbe, yalancı türbe. Burada sahabe yatıyor diyor, yalan. Burada e, tabi'in yatıyor diyor, yalan. Burada fulan baba yatıyor diyor, hepsi yalan. Hepsi yalan. Bakın örnek vereyim. E, hepsi demeyeyim de çoğu yani. E, İstanbul'da yirmi dokuz tane sahabi mezarı var. Güya türbesi var. Bu yirmi dokuz taneden yirmi tanesinin e, ismi sahabide, yani e, kitaplarda sahabi olduğu geçmiyor. Yani bir isim koyuyorlar. Mesela diyorlar ki Ahmet bin Mehmet sahabiydi. Sahabi. Türbe yapıyorlar. Ahmet bin Mehmet, sahabeden Ahmet bin Mehmet. Ama insanlar ah burada sahabi vardı. Şimdi bu yirmi dokuz kişiden yirmi tanesinin ismi sahabelerde, yani öyle saha, herhangi bir sahabenin öyle bir ismi yok. Yalan yani. Bir de o kadar ahmaklar ki bari gerçek bir sahabenin ismini koy madem iddia ediyorsun. Öyle bir yalan sahabenin ismini koyuyorlar. Öyle bir sahabe yok daha. yirmi tanesi yalancı yani. Öyle bir sahabe ismi yok. Şimdi bazı sahabiler de mesela bakın Ebu Derda e, radıyallahu teala anhu'nun İstanbul'da iki tane kabri var. Birincisi e, Eyüp'te, diğeri de Karaca, e, Karaca Ahmet'te. Başka bir kabri de e, Mısır'da İskenderiye'de. Üç tane kabri var yani. Şimdi kardeşlerim Ebu Derda radıyallahu teala anhu <clears throat> miladi altı yüz elli ikide vefat etmiş. Halbuki İstanbul'a e, savaş açılması, sahabe, sahabelerin zamanında İstanbul'a savaş açılması, ilk savaş altı yüz altmış dokuzda savaş açılıyor.
E, İstanbul'a e, e, gidiyorlar. İlk savaş altı yüz altmış dokuzda. Halbuki Ebu Derda ne zaman vefat ediyor? altı yüz elli ikide vefat ediyor. Daha vefat ediyor, ondan sonra İstanbul'a savaşa çıkıyorlar. Dolayısıyla İstanbul'da defnedilmesi mümkün değil Ebu Derda, Ebu Derda radıyallahu teala anhu'nun. Başka bir örnek, Amr ibn As radıyallahu teala anhu, iki tane kabri var. Ee, birincisi İstanbul'da, diğeri de Kahire'de. Halbuki Ebu Der, e, Amr ibn As radıyallahu teala anhu'nun e, miladi altı yüz altmış üçte vefat ediyor. İstanbul'a ilk savaş hangi tarihte? altı yüz altmış dokuz. Daha savaşmadan önce Ebu, Ebu, Amr ibn As vefat ediyor. İstanbul'a nasıl gelsin yani? Kabrinden çıkıp da mı geldi? Orada savaştı. Mümkün değil bu tabi. Ebu Zer el-Gıffari radıyallahu teala anhu mesela altı yüz Hicri altı yüz ellide vefat ediyor. Kabri Medain'de. Burada Medain'de. altı yüz ellide vefat ediyor. İstanbul'a ilk savaş açılan tarih nedir? altı yüz altmış dokuz. Mesela Cabir İbni Abdullah, İstanbul'da Cabir İbni Abdillah'ın türbesi de var. Yalancıların. Cabir İbni Abdullah radıyallahu teala'nın icma ile, ilim ehlinin icması ile Medine'de vefat etti ve Bakiye'de gömüldü. Halbuki kabri nerede? İstanbul'da. Başka bir türbesi de Halep'te, Suriye'de. Her, hepsi bir şey e, e, yalancı, e, her tarafta bir kabir var yani. Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu teala anhu icma ile Medine'de vefat etti ve kabri Medine'de, türbesi İstanbul'da. Sahabe olmayanların, sahabe ismi hiç geçmeyenlerin sahabe diye yutturulup İstanbul'da türbesi var e, denilip halbuki sahabeden olmayanlar mesela Muhammed el-Ensari, Abdullah el-Hudri ve Hudari, Ka'b Hafir, Şu'be, Hamdullah Ensari, e, Cafer el-Ensari, Vehb bin e, Huşeyra gibi bütün bunlar yani e, rical e, kitaplarına bakarsan mesela El-İsabe isimli kitaplar var. Böyle bir sahabe ismi geçmiyor sahabelerin arasında. Bunlar bir isim koymuşlar. Sahabe değil milleti yutturuyorlar nesallahu aleyhi. Bir de türbe, türbeleri de bir de İstanbul'da. Bir de e, Sufyan İbni Uyeyne sahabe diye e, yutturdukları İstanbul'da bir türbesi var. Sufyan İbni Uyeyne sahabidir diye. Halbuki sahabi değil ve kabri de İstanbul'da e, İstanbul'da değil.
Bu gibi şeyler çok, sadece Türkiye'de değil, yani sadece İstanbul'da değil. Bazı birçok yerde bir birkaç bir kişinin birkaç yerde kabri var. Mesela örnek verelim. Ee, Zeynep bint Ali Medine'de ittifakla vefat etti. Dimeşk'te, Suriye'de kabri var. Ebu Derda demin dediğim gibi Medine'de ittifak etti. İstanbul'da ve İskenderiye'de, Mısır'da İskenderiye'de kabri var. Amr İbni Avf Medine'de ittifakla vefat etti ve Medine'ye gömüldü. Basra'da kabri var. Cabir İbni Abdullah ittifakla Medine'de vefat etti. Hem Halep'te hem de İstanbul'da e, türbesi var. Selman el Farisi e, Medain'de vefat etti. Türkiye'de Nusaybin'de kabri var. Ee, Aişe radıyallahu teala anha, Hafsa ve Ummu Seleme, peygamber, müminlerin anneleri, peygamberimizin hanımları, e, ittifakla Medine'de e, defnedildiler. Dimeşk'te, Suriye'de kabirleri var. Ummu Kulthum ittifakla Medine'de, <clears throat> peygamberimizin kızı ittifakla Medine'de vefat etti. Ee, Peygamberimizin hayattayken vefat etti yani. Şam'da türbesi var. Yani bu tam bir saçma. Peygamberimiz zamanında vefat ediyor. Şam'a nasıl gitti yani? Bazı peygamberlerin de birçok yerde türbeleri var kardeş. Bak Hud aleyhisselam hem Hadramut, Yemen, hem Hadramut hem Filistin'de türbesi var. Yunus aleyhisselam hem Filistin'de hem Irak'ta türbesi var. Davud aleyhisselam hem Lübnan'da hem Halep'te e, türbesi var. Yuşa aleyhisselam biliyorsunuz Türkiye'de, hem Türkiye'de, İstanbul'da hem Ürdün'de e, türbesi var. Yahya aleyhisselam Suriye'de üç yerde e, türbesi var. İstanbul'daki Ebu, e, Ebu Eyyub el-Ansari radıyallahu teala anh. Evet, İstanbul'a gitti ama kabri nerede bilinmiyor. Tarikatçının bir tanesi, tasavvufçunun bir tanesi rüyasında görüyor. Diyor ki rüyamda gördüm şurada işte sahabi Ebu Eyyub el-Ansari'nin kabri buradadır diyor. Yallah oraya hemen onun kabrini, kabri buradadır Ebu Eyyub el-Ansari. Hemen üstüne mescid cami yapıyorlar ve e, bazı insanların oraya tapmasına sebep oluyorlar. Rüyayla keşfediliyor yani. Yani düşünün. Ta sahabe, sahabi zamanında bu sahabi defnediyor. Hiçbir sahabe bunun, hiçbir Müslüman bunun kabrini e, türbe yapmıyor, bina yapmıyor. Ta e, Osmanlı zamanına kadar. Osmanlı zamanında tasavvufçunun bir tanesi rüyasında görüyor, kabir buradadır diye, yallah hemen ne yapıyorlar? Türbe yapıyorlar. Ta o zamana kadar müminler onu düşünememişler. Rüyalarla. Bir de bir de yani e, bazı hikaye, yalan hikaye uyduruyorlar. İşte rüyamda gördüm, şunu gördüm, bunu yaptım. Bu rüyalarla genellikle kardeşler şeytan insanları rüyalarına girip işte şurada türbe vardır, şurada falanın türbesi vardır, şurada falan velisi, şu peygamberi vardır diye çok oluyor bu. Bak Şeyhülislam İbn Teymiye ne diyor? Diyor ki İbn Teymiye, فَأَمَّا الْمَنَامَاتِ فَكَثِيرٌ مِنْهَا فَكَثِيرٌ مِنْهَا بَلْ أَكْثَرُهَا كَذِبٌ. Rüyaların birçoğu, hatta çoğu yalandır diyor. وَقَدْ عَرَفْنَا فِي زَمَانِنَا بِمِصْرَ بِمِصْرَ وَالشَّامِ وَالْعِرَاقِ مَنْ يَدَّعِي أَنَّهُ رَأَى مَنَامَاتٍ تتعلق ببعض البقاع أنه قبر نبي أو أنه فيه أثر نبي ونحو ذلك ويكون كاذبا وهو منتشر. İbn-i Teymiye rahimehullah teala diyor ki bu e, rüyaların birçoğu, hatta çoğu yalandır. Bizim zamanımızda işte Mısır'da, Şam'da, Irak'ta e, rüya gör, e, Mısır'da, Irak'ta, Şam'da rüyayla e, bazı yerlerde işte şu peygamber burada, bu peygamber burada veya şu peygamberin eseri buradadır diye rüyayla keşfettikleri çok vuku buluyor. Çok e, vuku buluyor. Ve yekunu zâlike keziben ve yekunu kâziben ve bütün bunlar yalancıdır. Bunu anlatanlar ve huve munteşirun, bu da çok e, vuku buluyor bizim zamanımızda bu diyor Şeyhülislam İbn Teymiye. Tabi kardeşlerim, hani dedim ya bir, bir kişinin birçok yerde türbesi var. E, genellikle bunu ta- tarikatçılar yapıyor, tasavvufçular. İşte bazıları para kazanmak için, bazıları işte insanları sapıtmak için yani. Buna da bir şey uydurmuşlar tarikatçılar, tasavvufçular. Munavi, Tabakat-ı Sufiye, bu, bu sufi bir kişi diyor ki Tabakat-ı Sufiye, İnnel arda li etsamil enbiyai vel vel evliya vel evliyai kel ma'i lissemek feyazharune bi emakine mutaaddide. Diyor ki Munavi, <clears throat> diyor ki yeryüzü e, yeryüzü diyor e, peygamberlerin ve velilerin e, bedenlerine e, e, bedenlerine su gibidir. Ve peygamberler ve veliler de e, balık gibidir. İstediği yerlere, istediği türbeye gidebiliyorlar. Ha, bunu görüyorlar. Falan yerde birkaç yerde türbe var bir kişinin. Diyor ki bu Munavi, bu tarikatçı, tasavvufçu diyor ki veliler ve enbiyalar sudaki balık gibidir. İstediği zaman, istediği türbeye, istediği yere gidebilir ve orada görünebilir diyor. Nesallahu afiyet ve selam.